Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte okuldan kaçış oynayacağız. Arkadaşlar bu videoya like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bu tarz yani kaçış oyunları, yani kısaca anlatabilirsem obbiy oyunlarının gelmesini istiyorsanız videoya like atın, abone olun. Ve bu videoya 100 like atmanızı rica ediyorum. Lütfen arkadaşlar. Kanalımızın ailemiz 100 kişi olsun.
Evet bence de.
Asit Efe değme sakın.
Allah oldu.
<laughs> En iyisi ben şom ağzımı açmayayım.
Bence de.
O kaçtım ben. Yani kaçtım derken okuldan daha kaçamadık. Arkadaşlar bu ne ya? Arkadaşlar buralarda taktik var. Ben bunu bir yerden duymuştum. Şöyle böyle zıplaya zıplaya yana bakıp zıplayın. Daha rahat gidersiniz. Kapı açıl. Açıl susam açıl. Kalemler. Efe neredesin ya? Altı yana ara geç. Bekle beni, bekle bekle. Şimdi nereye gidiyorsun? Gel buraya gel. Buraya gel. Arkadaşlar burada bir şifre var. Bunu size göstereceğim.
İyi, ben yanlış yazdım galiba.
Efe sen yazma. Nasıl ya? Arkadaşlar şifre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Gel Efe. Boşuna deneme, ben açtım.
Açıl.
Gel.
Açıl. Susam açıl.
Burada 10 dakika bekle. Sana para verecek.
Ya sen beni ya yine kandırdın ya.
<laughs>
Önceden beni kandırıyordun, kapıyı aç.
Tamam dur açayım.
Açıl susam. Açıl.
Heh, gel.
Açıl.
Çıkarsın sen oradan. Bir yolunu bulup. Hadi bay bay. Aa, kapıdan çıkacağız Efe. Gel kapı.
Ben burada kaldım. Heh, geldim.
Gel şu kapıdan koş.
<laughs>
Lan! Ya sen ne anlatıyor?
Buzdolabından gel bak. Buzdolabının içine gir.
Tamam ya. Ben de sinir etme.
Of. <laughs> Efe iki kez trolledim. Kafama niye biniyorsun? Oh.
Bilirim.
Diyorsun ki yani sen beni trollersen ben de seni trollerim diyorsun. E bu ne? Sen nasıl geçtin buradan ya? O köpek verecekmiş. Köpek ne işime yarayacak benim burada? Çocuk bana artistlik yapmak için geri geldi Efe aşağı tepeden aşağı.
Aa, aşağı düştüm.
Heh, sonunda be.
Lan abi! Oyunda bu mu?
Hayır.
Neyse ben oraya aldım, ben spawn point atıyorum.
Spawn point nasıl atacaksın acaba? Checkpoint atmış olma.
Ha evet, yanlış.
Minecraft mı oynuyoruz?
Minecraft.
Neredesin sen ya?
Ben 10.
Hop. Hop. Çocuk ne yapmaya çalışıyordu? 10. level ben hiç uğraşmadan geçerim. Şuraya, şuradan hop.
Hadi oyununa da.
Hop. Ta şey düştü çocuk.
Of!
Hop. Arkadaşlar videolar çekemiyoruz. O yüzden abonelikten çıkıyorsunuz. Lütfen bunları yapmayın. Video çekemememizin sebebi size açıklıyorum. Okullar yoğunlaştı. Bu yüzden video çekemiyoruz. Lütfen abonelikten çıkmayın.
Bak oyundan ikide bir aşağı düşüyor. Aynı olayım, çıldıracağım.
Efe nasıl düşüyorsun ya? Ben oraya geçtim. Ben 12'ye geçtim yani. Çok basit aslında. Ben oyunun taktiğini çözdüğüm için direktmen geçtim.
Sen her şeyi direktmen geçiyorsun. O şans bende olsun.
Aa, demin çıktığımız buzdolabına girdik. Yani çıktık. Buzdolabına çıktık. Matematik. Burası nere arkadaşlar? Bu ne? Burası galiba Baldi'nin okulu.
İnşallah.
Baldi bize böyle kötü davranıyordu arkadaşlar.
Ay Allah, bu ne? Anam.
Anam anam. Kurtar beni ana.
Anam. Ya bu ne? Efe sen 14'e bir gel. Ne oluyor ya? Karakterim kıza dönüştü. Bir an.
Babam burada kaldı.
11'den geç, 11'e geldiysen 11'den de geçersin Efe ya.
Hayır, en sona gelmedi.
Kafama umarım düşmez. Hop.
Bak şimdi şuraya kadar git.
Ben pro'ya bağladım.
Bak buraya.
Yumurtadan atlayacaksın işte.
Ama nereye atlayacağım?
Düz evine. Yani beyaz yere atlayacaksın. Oraya
Atladım anladım.
kadar gelip de orada kaldım mı? <laughs> Hop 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 hoppa cuppa hoppa cuppa. Hop hop. Bu ne ya? Efe sen benim takıldığım yeri görsen senin gülersin yani. Oo çıktım. Ne oluyor ya? Bu oyuna bir şey olmuş. Böyle değildi bu oyun. Değişmiş bu oyun. Falan dersem. Yo. Ya da ben prolaşmışım. Hop.
Bence de sen ulaşmışsın. Aa, buradan ördek de elma geliyor.
Sen 14'e nerede? Bak şimdi şöyle bir taktik vereyim mi? Bak şimdi elma geldikten sonra o yoldan yürütme, tamam mı? Karşı yola geç. Karşı yoldan direkt elmanın gittiği yere geç. Çünkü karşı taraftan da ördek gelecek. Ben öyle geçtim. Yani. Ah. Ben çıkmaya yaklaştım Efe. Neredesin? Bekliyorum seni.
Tamam geliyorum. Hemen geleceğim ben.
Ben de şuraya çıkmaya çalışıyorum.
Oh, uçtum.
Hadi. Ağaç olduk beklemekten ya.
Geldim.
Sen eskiden proydun, sana ne oldu ya? Nooblaştın mı sen? Bak burada bekliyorum. Burası biraz seni karıştırabilir. Oo gelmiş oraya kadar. Kafanı karıştırabilir burası biraz. Hadi hadi hadi. Haydi Efe ha. Artistlik yapacağız dedik. Artistlik olduk. Haydi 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 haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Düştü. Aşağı düştü.
Hop hop hop. Geri bile gelirim ya.
<laughs> Artistliğimiz buraya kadarmış. Dur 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 dur.
Bu merdivenlerde bir saat çıkıp iniyorsun.
Ağaç olduk ya. Şuradan şuraya atlayayım bari de biraz aksiyon yaşarım.
Az kaldı. 19'dayım.
Oh be, 19'a geçebildim mi? Bir de düşeceksin bak şimdi.
Aa,
<laughs> Bak şimdi bir daha düşeceksin.
arkadaşlar bana her bu oyunu oynadığında pazar değil.
Bir daha düş. Şimdi bir daha düşersin kesin. Hop. Çok güzel. <laughs> Bekle beni dur.
Aha düştüm. Nazar değil.
Hop hoppa hoppa. Şuradan checkpoint almadım ben ya. Burada checkpoint yok mu? Yok. Haydi haydi haydi. Hop hop gel. Burası basit arkadaşlar. Hep beyaz olan çünkü farklı. Hop, hep beyaz derken yani. Neyse. Buralar bayağı zorlayacaktı seni Efe. Emin ol.
Artık zorlamaz.
Emin misin? Dart tahtası var burada bir tane. Orası zorluyor.
Bir şey olmaz.
Ya zıplayama tuşuna basamadım. Hadi geldim mi buraya kadar? Yani Efe gibi gitsek daha mantıklı ya. Hop.
Doğru, ne oldu ya? Az önce sen bana hava yapıyordun. Bir de ben <laughs>
Dart tahtasından geçemez ki. Geçemez ki. İki kişi aynı anda zıplayınca kafa karışıyor.
geçer.
Düşecek, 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 düşecek.
Ben geç. Merhaba amca, iyi misin?
Hop hop.
İyi. İyi Erol, senden ne haber?
Bekle dur dur. Dur. Efe. Beni bekle.
Ne?
Ya bu ne ya?
Ben ya düştüm.
Yanlış bir yere girdim. Efe bekle beni. Hop. Oturdum bildiğin ya yere. Ya nereye gitmeye çalışıyorum? Burada kapı var ya. Aa, portal açmışlar. Bu ne ya? Efe sen bak sen bana inat mı yapıyorsun? Hadi geç buradan göreyim. Düşecek. Çok güzel gidiyor. Kesin düşecek.
Şu ağzımı açmayayım.
Düşmedim.
Nasıl geçiyorsun sen buradan ya? Bir de
Baba, baba düştü.
benim oyun biraz kasıyor arkadaşlar. Yani Efe'nin yürümesi biraz farklı. Hadi bay bay ben. Aa, bölüm sonu. Gel Efe. Hop. Artistlik yapıyorsun Efe. Çok artistlik yapıyorsun.
Baba aşağı düştüm baba.
Ben de düştüm. Hop hop. Buralarda panik yapmayacaksınız arkadaşlar. Hop. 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 Hop.
Aha, hop hop gördüm işte düştüm.
Aa!
Ne oldu?
Arkama atla Efe. Hadi arabayla gideceğiz. Gideceğiz. Arkama bin.
Bekle. Ben şuraya geçeyim.
Arkadaşlar sizin en sevdiğiniz arabaları yorumlara yazın. Hangi arabayla gitsek ki? Bununla gidersek düşebiliriz. Bu araç daha dayanıklı.
Ama ben kapıdan çıktım. Öldüm.
Aa, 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 ne oluyor?
Nasıl oldu anlamadım. Geçtim bak. Buraya geliyorum.
Araba kendiliğinden gitti. Evet, lazerden dikkatli atlayacaksın işte. Hop gel.
Geldim.
Bin bu aracın arkaya. Bin arkaya. Bindin mi? Gidiyoruz hadi.
Nereye gidiyorsun değil mi?
Roket araba Lamborghini geliyor. Oş. Hadi yürüme vakti.
Ya nerede bir adam?
Hadi yürüme vakti. Arkadaşlar oyunun en başında bir yer vardı.
Aşağı.
Şimdi arkadaşlar oyunun en başında bir yer vardı ama oraya nereden geleceğimizi bilmiyoruz. Şimdi girelim. Bölümün de sonuna yaklaşıyoruz yavaş yavaş.
Bir dakika. Beni de beklesen ben de gireceğim.
Efe zaten ikimiz birden gireceğiz de. Aa, zıplama taktiği. İlk defa duymuş gibi konuşuyorum ama.
Aa, zıplama taktiği ilk defa duydum. Orası nerede?
Bay bay.
Ya kapıyı aç.
Allah. Aa, ayağım kırıldı. Ayağım kırıldı. Aa,
Aa!
gel jump da alıyoruz, speed de alıyoruz. Çıkalım buradan. Boom. Aa, çıkamıyoruz. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.